Bundan yedi sene önce buradan çıkarken tekrardan buraya gelmenin hayaliyle yaşadım bunca sene. Ve şimdi yeniden e, burada olmak beni e, evimde hissettiriyor. E, Fatih Hoca önderliğinde ve muhteşem taraftarımızın desteğini arkamıza alarak yeni başarılarda ben de imzamı atmak istiyorum. Aksiyon gösterip yeniden ayağa kalkmasını bileceğiz. Çünkü Galatasaray kültüründe bu var. Galatasaray bir his takımıdır. Ve işte anneme, anne Galatasaray beni istiyor dediğim zaman böyle durup e, gözyaşlarını dökmüştü. İnanmamıştı ilk başta. Ama sonra işler ciddiye binince hep şey dedi bana, sakın kimseye söyleme, nazar değer, nazar değer, bekle imza atana kadar kimseyle paylaşma bu durumu demişti.
Ay! Kurban olurum. Annem. Ay kurban olsun annen seni vereni o güzel gözlerini. Şansın bahtın açık olsun kuzum benim.
Seni seviyorum.